Merhaba, ben Suna Yetik, Moda Atölye firma sahibi. Şimdi sizleri en özel gecenizi birlikte hazırlayacağımız iş yerime götürüyorum. Hoş geldiniz. Hasanbaba Çarşısı'nda 15 senedir bu alanda hizmet veriyoruz. Hizmet alanımız nişan, kına, sünnet organizasyonları. Yani hanımlarımızın en titizlendikleri, en hassas oldukları özel gün ve geceleri. Bu süreci bildiğimiz için biz de onlar kadar, hatta bazen onlardan daha fazla hassas davranarak ve detaylandırarak hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çünkü amacımız onların bu özel günlerini unutulmaz kılmak, bu süreci sorunsuz ve keyifli bir şekilde geçirmelerini sağlamak ve sonuçta mutluluklarını paylaşmak. Yaptığımız işlerden ve aldığımız geri dönüşlerden de öyle olduğunu görüyoruz. Her sezon yenilenen modellerimiz, değişen renkler ve özel tasarımlarla da kalitemizi yansıttığımızı düşünüyorum. Tüm misafirlerimizi önce Hasanbaba Çarşısı'na, sonra da bu en özel gecelerini birlikte planlamak için Moda Atölye'ye bekliyoruz.